Merhaba canlarım. Biliyorsunuz sizlerle geçenlerde bir türev testi yapmıştık tatilden önce. Onlarla ilgili bir video ders çekeceğimi söylemiştim zaten. Şimdi o sözümüzü yerine getirmiş olalım. İnşallah sizler de bu testleri benden önce çözmüşsünüzdür. Öyle umut ediyorum. Şimdi arkadaşlarım biliyorsunuz şu 26'da kalmıştık sanırım. Toplama veya çıkarma varsa ayrı ayrı türevlerini alıyorduk. Yani bizim burada f artı g'nin türevinde 1 dediğimiz ifade f'in türevinde 1 artı g'nin türevinde 1 aslında. Burası 6. Yine burada f eksi g'nin türevinde 2 demiş. Bunu da f'in türevinde 2 eksi g'nin türevinde 2 olarak yazıyoruz. Eşittir eksi 4 oluyor burası. Demek ki soruda f ve g'nin türevlerine ihtiyacımız var. Şuradan bir f'in türevini çekelim. 2ax artı b olacak burası. Burada da bir g'nin türevini alalım arkadaşlar. G'nin türevi dediğimizde 2x eksi a şeklinde olacak. Şimdi f'in türevinde 1, g'nin türevinde 1 vardı. F'in türevinde 1'i yazacak olursak 2a artı b olacak. G'nin türevinde 1 de 2 eksi a. Buradan 6'mızı elde ettik. Yine ikinci kısma renkli kalemle yazalım orayı da. F2 geçtik. 4 artı a b, artı b geldi. G üssü 2 dediğimizde eksi parantezinde 4 eksi a olacak. Eşittir eksi 4'müş. Artık bariz şekilde denklem sistemine dönmüş olduk. Yani burada a artı b dediğimiz 4. Yine 5a artı b geliyor ikinci kısımdan. Burası da 0'a gitti. Üst tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak buradan B'ler gidiyor. 4a eşittir eksi 4 geliyor arkadaşlar. 4a eşittir eksi 4. A'yı bulmuş olduk. A'mız burada eksi 1. A'mız eksi 1 iken A yerine eksi 1 yazarsak B değeri de eksi 5 olarak gelecek. Soruda bize A çarpı B'yi sormuş. A çarpı B'yi de arkadaşlar. Pardon, B'miz eksi 5 olur mu? Artı 5. Düzeltelim onu. Çünkü eksi 1'i karşıya attık eksi 5 olarak. Artı 5 gitti. B 5 geldi. A çarpı B'miz de eksi 5 oldu. Bu soru bu şekildeydi. Umarım anlamışızdır bunu. Dönelim alttakine. Şimdi burada bariz bir bileşke var. Bakın şöyle gördünüz. Ben bunu bir şey yapayım, açayım. F'in türevinde G3 çarpı G'nin türevinde 3 geliyor buradan. Soruda bize G3'ü vermiş arkadaşlar. Bakın şurası. G3 dediğimiz değer soruda 5 olarak verilmiş. Yine bu bileşkenin sonucu da 12. Baktığımızda F'in türevinde 5 de var aslında. Oraya 5 yazınca F'in türevinde 5 dediğimizde 2 olarak verilmiş. Yani G'nin türevine kaç kaldı burada? 6. Yani bu sorunun da cevabı Ceyhan olacaktı. Umarım 2'deki ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Gerçel sayılar kümesinde tanımlı FGH fonksiyonları için işte bunun 4 noktasında türevi 8'dir demiş. Bence bu adam yalan söylüyor. Çünkü burası x eksi 4 ile x artı 4'ün çarpımı mutlakça. Biliyorsun mutlak değerinin içini 0 yapan bir değer varsa türev orada patlıyordu. Görüyorsunuz burada 0 yapan bir değer var ve kuvvetimiz 1. Dolayısıyla burada türev yok. Yani türevin değeri 8 olması söz konusu değil. Bu doğru. 3 noktasını yazınca mutlağın içi 0 oluyor. 0 yapınca türev olmaz. Doğru bir madde bu. Bu kısma geldiğimizde x kare artı 2x artı 1, yani x artı 1'in karesi var. Kare olduğundan dolayı pozitif. Önce ne yapıyordum? Kritik nokta yoksa ki bir noktası içeriği 0 yapmıyor. Mutlağı değerlendiriyordum. Yani burada bir noktası için h fonksiyonumuz aslında x kare artı 2x artı 1 formunda. Bunun türevini alıp yerine yazıyoruz düzenlemeden sonra. 2x artı 2 oluyor. X yerine 1 yazdığımızda da bu fonksiyon 4'e gidiyor. Dolayısıyla bu da doğru. Yani aradığımız cevap 2, 3 olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Eksi 4, 5 aralığında fonksiyonun grafiği bize verilmiş. Kaç farklı tam sayı değeri için türev yoktur diyor. Bak mızraklara dikkat et. Bir mızrak ucu burada var. Bir mızrak ucu burada var. Bir de burada sıçramamız var. Görüyor musunuz? Yani şu 0'da, eksi 2'de ve 3'te türev gitti. Şimdi şu aralık kapalı olarak verilseydi eksi 4 ile 5'i de alırdık ama zaten o aralıkları dahil etmemiş. Dolayısıyla bu noktada sıkıntı yaşamayacağız. Yani 3 değerde türevimiz olmayacak arkadaşlar. Yine fx fonksiyonu bölü x şu şekilde verilmiş. Hatta ben bu x'i de karşıya atayım. Yani burası x çarpı x eksi 1 çarpı nokta nokta şu kritik değere kadar gelelim. X eksi 499 çarpı x eksi 500 çarpı x eksi 501 çarpı nokta nokta x eksi 1000. Hatırlıyorsan biz bu şekilde çarpanlardan birisi verildiğinde onu ihmal edip yerine yazdığımızda direkt pratik olarak türevin değerini elde ediyorduk. Yani bu x eksi 500 bakın türevi almak istediğimiz noktayı 0 yapan değer. Dolayısıyla burayı ihmal edersek, yani görmezden gelirsek direkt 500'ü yerine yazabiliriz. 500'ü yazdığımızda 500, 499, nokta nokta 1'e kadar çarpı burayı geçtik. Buradan bakın x eksi 501'den eksi 1, sonra eksi 2, nokta nokta nereye kadar geliyor? Eksi 500'e kadar geliyor. Burası 500 faktöriyel. Bu da eksileri görüyorsunuz. Yalnız buraya dikkat edeceğiz. Kaç terim olduğu bizim için önemli. Çift sayıda ise artı gelecek. Tek sayıda ise eksi gelecek arkadaşlar. Şimdi burası eksi 1, eksi 2 şeklinde devam ediyor. 500'den 1'e kadar gitmiş. Yani 500 tane terim var. Dolayısıyla çift sayıda 250 tane çiftli var. Her çiftli eksi eksi artı yapacağı için buradan da 500 faktöriyel gelecek. Dolayısıyla 2 tane 500 faktöriyelimiz var. Düşmeyelim. Burası ne olacak? 500 faktöriyelin karesi olacak.
31. soru güzel bir soru. Şimdi bizim burada yapabileceklerimize baktığımızda bize dy bölü dx'i soruyor. O zaman başlangıç olarak burada bir dy bölü dt yaparız arkadaşlar. Dy bölü dt 12t olur. Şimdi alta geçtiğimde alt biraz yanıltıcı gibi. Du bölü dt. Bak dt'ler iki defa paydaya gelmiş gibi olacak. O zaman burayı bir düzenleyelim. Şimdi burada t yalnız bırakırsa dt bölü du bulurdum. Daha güzel oldu. Dt'ler birbirini götürdü. Yani ne olacak? 1'i karşıya at. 2'ye böl. T kalacak. Şimdi t'nin u'ya göre türevini alırsak dt bölü du 1 bölü 2 elde ettik. Bak ne güzel oldu. Dt'ler artık çarptığımızda birbirini götürecek. Şimdi burada da biraz sıkıntı var. Dx paydaya gelecekti ama ben buna göre bakarsam dx bölü du olur. Du paydaya gelir. Bunu da istemiyorum. Önce her iki tarafın küpünü alayım. X küp u artı 4 bölü 3. Sonrasında da 3 ile çarpıp 4 çıkarayım. 3x küp eksi 4 u olsun burada da. Şimdi buradan sonraki adımda da arkadaşlarım yine du bölü dx'i çekersek tam istediğimiz gibi bir ifade olacak. Bu da 6x kare olacak. Şimdi istediğimiz çıktı. Dy bölü dt var. Sonra dt bölü du var. Du bölü dx var. Bakın çarptığınız zaman dt'ler du'lardan kurtuluyorsunuz. Dy bölü dx oluyor. Burası da 12t çarpı 1 bölü 2 çarpı 6x kare gibi oldu. Şimdi x yerine 1 yaz diyor. Tamam, burada x yerine 1 yazdık. Devamında bizim bir de t'ye ihtiyacımız var. Şimdi bakın arkadaşlar u 3x küp eksi 4'tü. X yerine 1 yazarsak u değeri buradan eksi 1 gelir. Bu tarafa geçtiğimde u yerine eksi 1 yazarsam eksi 1 eksi 1 eksi 2 bölü 2'den t de eksi 1 geldi. Yani buraya da bir eksi 1 yazabiliyoruz artık. Çarparsak ne olacak? 12 2'ye böldünüz. 6 geldi. Yalnız eksi 6 şu anda. 6 ile de çarpacağız. Yalnız burada bir hata yapmışım. Düzeltelim. Bu yanlış oldu. 9x kare. Burayı bir düzeltelim arkadaşlar öncesinde. Hatalı çıkacak cevabımız. Şurayı bakın gözümüzden kaçtı. Yanlış çarptık burayı. 9x kare oldu bu. Şimdi 6 kere 9'da 54 olacak. Yani eksi 54 bu sorunun aranan cevabı. Güzel. Biraz düşürmeli bir soru. Temkinli olmakta fayda var. Geçtik bu soruya. Burada da bariz bir bileşke fonksiyon türevi karşımıza çıkacak. Şimdi ne yapacağız hocam? Hemen geleceksin canım benim. Burada f'in türevini alırken önce bir karekök gelecek karşına. Karekökün türevini alacaksın. 2. Buradan bir küp kök x kare artı 1'imiz var. Artı 3.
Çarpı için türevi diyeceğiz. Şimdi içe geçtiğimizde bir küp kök geldi karşımıza. Bak x kare artı 1'in de kuvveti 1. 1 bölü 3 küp kök x kare artı 1'in karesi olacak burası. Bir de x kare artı 1'in kendi türevini alırsak 2x gelecek. Bu da bileşke fonksiyon türevinden çıktık. Şimdi bizden f'in türevinde kök 7'yi istemiş. F'in türevinde kök 7 için x yerine kök 7 koyarsak kök 7'nin karesi 7. 1 daha 8, 2 olarak çıkacak burası. Yani birinci kısımda 1 bölü 2 kök 5'imiz var. Tabi buradan 2 artı 3'ten 5 geldiğini görelim. Kök 5'imiz var. Çarpı 1 bölü 3 çarpı, bak yine 2'yi yazdık. 4 artı 1 5. Pardon 2 diyorum. 2 olur mu? 7'yi yazdık. 7 artı 1 8. Normalde 2 olarak çıkacak ama karesi olduğundan 4 oldu. 3 de buradan gelecek. Şöyle yazdık 3 çarpı 4. Burada da 2 kök 7'miz var. X yerine kök 7 yazdık. Şimdi arkadaşlar düzenlersek şu ikiler birbirini götürüyor. Kök 7 bölü 12 kök 5 geldi buradan. Kök 5 ile işlemi katarsak artık istediğimize ulaşacağız sanırım. Kök 35 bölü 70'te bu sorunun isteneni olacak. Kök 35 bölü 60. Şimdi bilgisayarda yazarken algı değişiyor. Kusura bakmayın, bazen böyle bir yazım yanlışları oluyor. Bilgisayarda yazdığımızda oluyor ara ara bu. Dönelim şeye. Tabi cevabımızı da işaretleyelim burada. Kök 35 bölü 60. Diğer sorumuza geçtik. Burada bariz bir iki kare farkı var. Görün bunu. Altta da bir iki kare farkı var. Şimdi ben buradan limit x giderken 2'ye şöyle bir şey yapacağım. Fx eksi f2 bölü x eksi 2 diyeceğim. Çarpı, bak ayırıyorum. Limit x giderken 2'ye fx artı f2 bölü x artı 2 diyeceğim. Şimdi baktığımızda birinci adam çok tanıdık geldi. Burasını gör. F üssü 2 bu. Şimdi yerine bir şey yapmayacağım. 2'yi yazacağım direkt. 2 f2 bölü 4 olacak bu da. Şimdi burada baktığımızda bize bir f'in türevi lazım. Onu şurada bir alalım. F'in türevi 2x artı 1. Şimdi f'in türevinde 2 diyor. 2'yi yazdım. 4 artı 1'den 5 oldu. Burası f2 bölü 2. F2'ye bakalım. Şurada x yerine 2 yazarsak 4, 2 daha 6, 1 daha 7 bölü 2. Yani buradan ne geldi? 35 bölü 2. Dolayısıyla Adana bu sorunun cevabı oldu arkadaşlar. Umarım anlamışızdır bunu da. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Bu soruda alışveriş merkezine gün içinde giriş yapan kişi sayısının saatteki artış miktarı ft 160t artı 40 fonksiyonu hesaplanmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar bu aslında biraz anlık hızdan bahsediyor. Yani birinci saatin sonunda işte artış miktarı yani hız. İkincisi hani biz ortalama değişim oranı, ortalama değişim hızı diyorduk ya. Bir nevi hızdan bahsediyor. Dolayısıyla bu fonksiyon için şunu söyleyebiliriz. Demek ki bu fonksiyon bir şeyin türevi. O neyin türevi ama yani onu bulmamız lazım. Şimdi bak buradan bir t gelmiş. T nereden gelir? T kareden gelir. Demek ki bir t kare var. 2 başa inince 160 olmuş. Demek ki 80 burası da. 40 da 40 t'den gelir türev aldığımızda. Burada da bir sabit sayı olsun. Bilmiyoruz. Yani sabit sayının türevi 0'ya yazılmıyor. Şimdi o C'yi bulduracak. Bak birinci saatin sonunda giriş yapan kişi sayısı. Artık birinci saatin sonundaki fonksiyon belli elimizde. Biz buraya 1'i yazarsak 80 artı 40 artı C buradan 180 olacak. Yani C sayısı buradan 60 geliyor. Bir kere C'yi de yazdığımızda artık fonksiyona ulaştık. Bir de G5'i elde etmeye çalışalım. 80 çarpı 5'in karesi artı 40 çarpı 5 C'miz de 60'tı. Buradan ne geliyor arkadaşlar? 25 düştü. Yani normalde 8 ile 25'i çarparsak 200 olacak. Bir de 0 olduğu için 2000 var burada. Burası biz ne yapacak? 800 verecek bize. 800 olur mu? 200 verecek pardon. Artı 60 da buradan gelecek. Yani düzenlersek burası 2260 olacak. Yani Ceyhan da bu sorunun cevabı. Bak güzel bir yorumsal bir soru karşımıza geldi burada da. Şimdi bu sorumuz için de biraz köklü sayı bilgimizi hatırlayacağız. Önce bir düzenleyelim bu fonksiyonu, görmesi daha rahat olsun. Fx fonksiyonu kök içerisinde 2x artı 1 eksi 4'ü dışarı 2 olarak attık. X kare artı x. Şimdi bu x kare artı x dediğimiz x ile x artı 1'in çarpımı. Bak dikkat et. Toplayınca neyi veriyor? 2x artı 1. Yani ben bunu nasıl yazabilirim? Kök x artı 1 eksi kök x olarak yazabilirim. Hatırladın mı kuralı? Çarpanlar eğer burayı veriyorsa o çarpanların farkını alıyorsun. Şimdi bundan sonra işimiz rahat. Türevini alacağız. 1 bölü 2 kök x artı 1 eksi 1 bölü 2 kök x. X yerine de 1 yazıyor. F üssü 1 eşittir 1 bölü 2 kök 2 eksi 1 bölü 2 geldi buradan da. Buraya kök 2 ile 5'ten kat. Kök 2. Hatta buraya da 2 ile işte kök 2 eksi 2 bölü 4 olacak. Yani Bursa bu sorunun cevabı.
Kuralı hatırlarsak rahat bir soruydu bu. Burada da bileşke fonksiyon çalışacağız. Şöyle geniş bir yerde çalışalım. Önce f'in türevi x kare artı 1 çarpı için türevi. Eşittir. Bak çarpma işlemi var burada. G türev 3x artı 1 çarpı için türevi çarpı 2x artı 1 artı G 3x artı 1 birincinin kendisi ikincinin türevi. Böyle bir adam oldu. Şimdi bize soruda ne soruyor arkadaşlarım? Bakın f'in türevinde 2 diyor. Yani bu x yerine 1 yazsak. Buradaki x yerine 1 yazsak. Bu x yerine 1 yazsak. Puzzle'lar çıkıyor sanki. F'in türevi 2 burası. X yerine 1 yazdık 2 eşittir. Şuraya türev işaretini net koyalım. G'nin türevinde 4 çarpı x yerine 1 yazdık. Burası 3 oldu. 3 çarpı 3 9. Artı G'nin türevinde G'nin kendisinde 4 çarpı 2 olacak burası da. Tamam mı arkadaşlar? Buradan ne geliyor? Bir bakalım. F'in türevinde 2 5. G4 eksi 4. Bura 10. Şimdi bu 8 geldi. G'nin türevi çarpı 9 da 18 olacak. Yani buna da 2 kaldı arkadaşlar. Umarım anlamışızdır. Devam edelim. Şimdi biliyorsun konum denklemi verildiğinde bunun birinci türevi anlık hızdı. Yani biz bunun türevini alırsak arkadaşlar öncelikli olarak 9 t kare eksi 12t artı 2 olacak. 2'yi de yerine yazalım. 9 kere 4 36. Eksi 24 artı 2 gelecek. Yani 12 artı 2'den 14. Birinci öncül doğru. Burada ortalama hız demiş. Artık burada yapacağımız şey S5 eksi S2 bölü 5 eksi 2 olacak. S5'i şurada bir bulmaya çalışalım. 3 çarpı 5'in küpü 125 eksi 6 çarpı 5'in karesi 25 artı 2 çarpı 5 artı 1. S5 kaç geldi? Buradan bir 3 çarpı 125 yaparsak 475'imiz var. 6 çarpı 25'ten 150'miz var. Artı 10 artı 1. Burada 400, 325 oldu. 335, 336 geldi. Eksi. S2'yi de çekelim. 2'nin küpü 8, 8 kere 3 24. İşte 6 kere 4 24. Artı 2 çarpı 2 4 artı 1 oldu burası da. Yani buradan bir 5 geldi. Burası da 3 mü oldu arkadaşlar? Şuraya bir bakalım tekrardan. Bir hata yapmak istemiyoruz.
3, 475. Burası 150 artı 10 artı 1. Tamam. Peki buradan ne geliyor çıkardığımız zaman? 75, 325, 335, 366, 25, 3, 375. Şurada hatalı olmuş. Yani bakıyorum o şeye baktım. Şurayı bir düzenledik. O halde şurada değişecek arkadaşlar. Buraya 236 eksi 5 oldu. Buradan ne geliyor? 231 bölü 3 geldi. Yani 77 geldi. Bu da doğru. Dördüncü saniyede anlık demiş. Burada da artık türevle yürüyeceğiz. Türevi biraz önce bulmuştuk. 9t kare eksi 12t artı 2 idi. Buradan s üssü 4 9 çarpı 16 eksi 12 çarpı 4 artı 2 oluyor. Burayı çarparsak 6 kere 9 54. 9 1 geldi. 144 yaptı burası. Eksi işte burada bir 48'imiz var. Artı 2'miz geldi. Ya burası 144 eksi 46 gibi bir şey. Dolayısıyla buradan 98 düşecek. Ama burada 96 demiş. Dolayısıyla bunun da cevabı 1-2 olacak arkadaşlar. Bu soruyu biraz önce çözdük. Tekrar yazmışız. Geçtik onu. Burada bir f fonksiyonu verilmiş. Şimdi şuraya fx bölü x eksi 1. Dikkat et bak, payda 0 ise demek ki pay kısmında 0 olması lazım. Yani burada f1 dediğimiz adam 0. F1 0 ise o zaman bu tanımı biraz genişletsek. Yani sıfırın bir etkisi yok ya arkadaşlar. Biz bunu şöyle yazabiliriz. Fx eksi f1 bölü x eksi 1 olarak yazabiliriz. 0 zaten f1. Yine buraya 2. Bu bizim türev tanımımız. F üssü 1 eşittir 2 oldu mu? Bulalım onu, bir yürütelim. F üssü x 3x kare artı 2ax artı b olacak. 1 yazarsak 3 artı 2a artı b kaç oldu? 2 mi? Yani buradan 2a artı b eksi 1 yapıyor. Şimdi bir de payda 0 iken bak burada bir şey yazmıştık. F1'in de 0 olduğunu yazmıştık. Onu da kullanalım. F1 için 1 artı a artı b artı 1 o da 0 olacak. Yani a artı b buradan eksi 1 geldi. Pardon, eksi 2 geldi. 1 de burada varmış. Şimdi biz bunu taraf tarafa çıkarırsak a değeri buradan 1 düşecek. B değeri de eksi 3 gelecek arkadaşlar. Demek ki a çarpı b'miz de buradan ne olacak? 1 çarpı eksi 3'ten eksi 3 gelecek. Güzel bir soru.
Burada rasyonelin türevinin alınması var. F'in türevini alırken pratik kuralımız vardı, hatırlayın. Yukarıdaki x'in katsayısı alttaki sabit sayı eksi. Altta x'in katsayısı yukarıdaki sabit sayı eksi 2k olacak. Burası artı 2k'ya döndü. Bölü paydanın karesi. Yani 2x artı 1'in ne olacak? Karesi. X yerine eksi 1 yazarsak burada 3 artı 2k bölü 1 eşittir 7 olur. Yani buradan 2k'ya 4 gelecek. K'ya da 2 düşecek arkadaşlar. Adana bu sorunun cevabı oluyor. Şimdi bir adamın bir noktada türevi varsa o noktada sürekliliği sağlıyordu. Yani bu parçalı fonksiyonda da iki tane bant bizim için önemli. Bir süreklilik, iki türev tanımı. Şimdi bir noktasında sürekli olması için soldan limitin sağdan limiti eşit olacak. O da fonksiyon değerine eşit olacaktı. Yani bu birleri bir yerine yazarsak a artı b 4, o da eşittir. Ne olacak arkadaşlar buradan? 1 eksi c. C değeri düştü. Hemen bakalım. Şuradan C değerinin ne olduğunu görüyoruz. Eksi 3 olduğunu görüyoruz. Bir de türev tanımına bakalım. Ne olacaktı kritik nokta için? 1'in sağındaki türev 1'in solundaki türeve eşit olacaktı. 1'in sağında x eksi c var. Türevi 1. Solunda da ax artı b var. O da eğimden dolayı a. Demek ki a da 1'miş. A 1 ise b'nin de 3 olması lazım. Bana b artı c'yi sormuş. B 3'tü, c eksi 3'tü, toplarsak nereye gidecek? 0'a. Şimdi burada bunun türevini alırken f'in türevinde 2x artı 3 çarpı için türevi. Karşıya geçtik 3x kare. Eksi 6x artı 6 oldu mu arkadaşlar? Bir de g'ye bakalım şöyle elimizdeymişken. G'nin türevinde x eşit x eksi 1 tabi. X demeyelim direkt. Şunu da yazalım. Şurayı düzelttik. G'nin türevinde x eksi 1 eşittir 3. Şimdi bileşkeye geçiyorum. Bu bileşkenin türevini alacağım. F'in türevinde G3 çarpı G üssü 3. Bileşkenin türev açılımı da bu. Şimdi burada G3 elde edebiliriz buradan. X yerine işte 4 yazarsak 4 kere 3 12, 1 çıkardık, 11 oldu. F'in türevinde 11 lazım. Onun içinde ne yapmamız lazım? X yerine 4 yazsak burada bakın. 2 F'in türevinde 11. İşte x yerine 4 yazdık. 4'ün karesi 16 çarpı 3 burası 48 oluyor. 6 kere 4 24. İşte 48'den 24 çıktı. 24 6 daha 30 yapıyor. Yani f'in türevinde 11 15'miş. Burayı bulduk. 15. G'nin türevi de sabitti zaten 3. Dolayısıyla 3 çarpı 15'ten 45 geliyor arkadaşlar.
Alttaki soruda da türev tanımı vermiş. Dikkat edin bakın h'lı tanımı delta x ile kurmuş. Yani burası aslında arkadaşlar f üssü x. F üssü x'i bulurken de ne yaparsın? 1 bölü 2 dersin. Kökü ters çevirirsin. 2x kare eksi 2x artı 3 çarpı için türevi. Ne olacak bu da? 4x eksi 2. Burada dikkat edersek şu köklü ifade f'in kendisi. Direkt ben buraya tekrardan f yazabilirim. Şu 4x eksi 2 ile de 2'yi sadeleştirsek 2x eksi 1 bölü fx aradığımız cevap olacak. Yani Ceyhan da bu sorunun cevabı arkadaşlar. Şimdi son sorumuz güzel bir soru. Bir parabol var. Burada da bir türev açılımı yapmış. Bakın bunu biraz düzenleyelim. Şu adam şununla bağlı. Burayı şöyle yapalım. Boydan boya. F2 artı h eksi f2 yapalım. Bu bir. Şöyle. Eksi. Şunu da eksi parantezinde yazacağım. Çünkü gx artı h başa gelsin istiyorum. Gx artı h eksi gx. Şimdi direkt türev tanımı oldu. Şu payda da h kalsın. 2'yi de dışarı attığını düşün. Tamam mı? Yani şu 2'yi buradan alıyorsun. 1 bölü 2 olarak buraya atıyorsun. Direkt artık türev tanımını sağlıyor. Yani hocam ne oldu burası artık? 1 bölü 2 parantezinde f üssü, bak h'lı tanımda h dışında ne var orada? 2. F üssü 2 eksi g üssü x. Sorunun istediği şey bu aslında açık açık. O zaman buradan hareketle. Şimdi bir kere şu noktaları bize vermiş. Bak şurayı da yazalım. Eksi 3'e 15 bu. Bir parabol lazım sanki. Bu parabolü bir yazmaya çalışalım. Eksenleri kestiği noktaları belli. Parabol fx nasıl da eksenleri kestiğimiz noktada a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Yani bu soruda a çarpı x eksi 0 x eksi 2 oluyor. Şimdi hocam bu a ne? Baş katsayımız. Onu da bulmak için hani şu parabolün üzerinde bir eksi 3'e 15 gibi bir nokta verilmiş. Şu birimiz çıkmamış. Eksi 3'e 15. Bu eksi 3'e 15'i bir kullanalım. Yani x yerine eksi 3 yazarsak a çarpı eksi 3 çarpı eksi 5 15 olacakmış. Demek ki a değeri burada 1 arkadaşlar. A1 ise fx fonksiyonumuz çıkıyor. O da ne olacak? A çarpı x çarpı x eksi 2 olacak. Yani bu a gidiyor 1. Demek ki benim fx'im x kare eksi 2x. Şimdi bunun türevini al. F'in türevi 2x eksi 2 oldu. Türevinde de 2 yaz diyor. Türevinde 2 yazarsak 4 eksi 2'den burası çıktı 2. Peki bu adam G'de doğrusal olduğu için eğimi türevi olacak. Bakın bu G'nin eğimine bakalım. Y'ler farkını X'ler farkına böleceğiz. Yani eğim neydi? Y2 eksi Y1'in x2 eksi x1'e bölümü. Dolayısıyla Sonra artık Y2'ler farkı, Y'ler farkı 15 eksi 0. Y'ler farkı, X'ler farkı da eksi 3 eksi 2. Dolayısıyla buradan eğim de eksi 3 geldi. Yani ben buraya ne yazabiliyorum dolayısıyla buradan? Eksi 3 yazıyorum. Payda parantez içi 5 geldi. Bölü 2 var. 5 bölü 2 oldu. Bu da size bıraktığımız sorulardan sonuncusuydu. Sözümüzü yerine getirmiş olduk arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller diliyorum tekrardan. Çalışmaya devam. Biliyorsun amaca giden yolda çekilen çile kutsaldır. Her zaman tekrar ediyoruz bunu. Siz çalışacaksınız, biz çalışacağız. İnşallah sonu güzel olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.